Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2023 Adrenalyn 365 Panini marka kartları açmaya başlıyoruz. Bugün 10 tane açacağız çünkü Türkiye'ye gelmediğinde hemen yavaş yavaş açıyordum. Şimdi bayağı kart kaldı. Türkiye'ye de geldi. O yüzden yarısından çoğunu bu videoda açacağım. Yarın da geri kalanını açacağım. O zaman açmaya başlıyorum. Uzun bir video olacak gibi geldi bana. 10 tane kart var. Bir atak oyuncusu. Korea. Şuraya koyalım. Defans.
Şimdi
Hernandez.
Dumfries.
Dumfries.
Dumfries diyelim mi?
Kaptan kartı Cesar Azpilicueta. Okunamıyor. Fan favorisi Bastoni ve
Inter'in bakayım.
logosu. Inter logo.
Yok Milan. Ya bilmiyorum. Inter'le Milan aynı şey galiba.
Interlande Milan. Şöyle.
Internazionale.
Inter geldi. Adiyan.
O da mı?
Reynaldo. Reynaldo okuyamadım. Muhammed Kudus.
Ajax. Kaptan kartı.
Koke.
Oo iyi duruyor.
Magician Messi. Güzel, ben bunu okulda takaslamıştım. Kazıkladım çocuğu. Top Master aldım. Onu vermiştim bir tanesinde. Liverpool takım forması. Güzel çıktı. Messi çıktı. Ben Messi istiyorum.
Daha ilk iki paketten iyi çıktı.
Evet. Ama Top Master çıkmazsa üzülürüm yani bu kadar paketin içinde. Çıkması gerek.
Ne? Çıkmazsa ben bu adam olurum.
Ama 7'den şey olmazsa, 7'den bayağı iyi çıkarsa o zaman bunlara üzülmem. Davis. Ben hep değiştiriyorum ya. İlk baş şeyden açıyorum.
Thiago.
Thiago.
Thiago. Mulik.
Milic. Gündoğan.
Gündoğan.
İlkay Gündoğan.
Kaptan kartı.
Manchester City.
Fan favori.
Kante. N'Golo Kante geldi. Güzel. <laughs> Fan favorisi N'Golo Kante. Ve son olarak Real Madrid takım kadrosu.
Real Madrid.
Güzel çıktı ya. Real Madrid'in.
Evet kötü gitmiyor.
O Liverpool Real Madrid maçı ama çok iyiydi.
Kalecilerin değeri düştü maçtan sonra.
5 kimle yenmişlerdi, evet öyle diye hatırlıyorum. <clears throat> De La Cruz Berguhu ismini okuyamadım. Ve Titan kartı Gonçalo Inacio. Çok garip. Fan favorisi Amaral.
Bu çok iyiydi. Bu paket bayağı iyi.
Game Changer Hakan Çalhanoğlu. Çok güzel. Şu an en iyi çıkan Hakan Çalhanoğlu ve River Plate
Messi bile ezdi.
takım logosu. Hakan Çalhanoğlu Game Changer.
Messi ezdi.
Güzel güzel çıktı ya Hakan Çalhanoğlu.
Şu an sıfatım bu adam yani biliyorum.
Messi'nin de daha iyi hali vardı herhalde. Hakan Çalhanoğlu başlıklarımızdan en iyisi.
Evet.
Keno.
Mbappe'ye benzettim ya.
<laughs> Ne var?
Klasikleri falan bir şeyler.
Dardayı. Kaptan kartı Maguri, Harry Maguire. Okuyamıyorum ben bunu.
Harry Maguire.
İyi adam. Manchester United, Magician, Edwards, Marcus Edwards ve Milan takım kadrosu.
ACP. Evet.
Şöyle boş boş bekledim kadroyu.
Oğlum bu adam buradaymış.
<laughs> Molina, Martinez,
Kaptan Marquinhos.
Marquinhos. Güzel Marquinhos. Kaptan kartı bir daha Vanaken.
Vanaken.
Fan favorisi Jan Oblak ve
Oblak.
yine Inter.
Inter.
Bayağı Inter çıktı ya.
İyi gidiyor ama paketler.
Hı hı.
İlk iki pakette bile iyiydi.
Tavares.
Tavares.
O az önce açtığımdan çok fazla kaptan kartı.
Ronaldo'ya benzettim bu sefer.
Pedro Ben de yani tam yüzünü göremeden benzettim mi? Douglas,
ACP.
Coman.
O
Top Master Vinicius Junior. Mükemmel ya. Allah'ım şükürler olsun. Of, ikinci Top Master çıktı. Çok sevindim. Abi. <laughs> Ben bunların arasından bir tane Top Master bekliyordum ama çıkmayabilirdi yani. Kader. Her şey çıkabilir ve Ellerim yine titriyor.
Atletico Madrid'in
Takım kadrosu Griezmann dayı. <laughs> Çok iyidir. Griezmann.
Saçını kesti diye pişman oldum.
Bence Vinicius Junior gel.
Bunu bence buraya falan koyalım.
Ama bu Top Master'lar mükemmel duruyor. 2023 mükemmel duruyor. Adamların imzası falan var. Real Madrid mükemmel geldi. Çıkmaya da bilirdi ama iyi ki çıktı. Çok sevindim.
Bence bunu şuraya falan koyalım.
Aa, hayır, burada gözüksün. Uf. Yine elim titriyor. Epilepsi krizi geçiriyorum sanki.
<laughs> Arkadaşlar Jumpscare diyebiliriz.
Alexander Arnold.
Çok tehlikeli bir varlık duruyor.
Di Maria. Angel Di Maria ve Vlahovic <clears throat> ve Dominator Marcus Rashford.
Ne bu? Dominator abi.
Ben bunu Alp'e hediye etmiştim. Alp istemişti. Top Keeper Ederson.
Top Master sandım.
<laughs> Az önce çok arım nefes sana. Diye ses çıktı. Sledge Poznan. Böyle bir takım mı olur ya? <laughs> Evet. <laughs> Evet. Orta saha oyuncumuz geldi. Rodri. Çok sade durmuyor mu ya?
Evet ya.
Diğerleri böyle daha.
Bak bak. Top Master'ın önünü kapatıyor.
Sov ol sen. Öl sen <laughs> diyor adam. Havertz. Kai Havertz.
Sana mesaj vermeye
Yazık adama ya. Baksana adam üzgün duruyor aldatıldığından beri, yazık. Bedernak.
<laughs> Adamın saçı yok ki.
Filip. Magician, Steven Berghuis ve Milan takım logosu geldi. AC Milan. ACM. AC Milan. <laughs> Ve son paketimizi açıyoruz. Ya hep böyle. <laughs> Bruno Fernandes.
Top Master. Bu sana gitsin. Bruno Fernandes.
Bruno Diaz.
Oja.
Romero.
Gel.
Hernandez. Dominator Hulk.
Dominator.
Hulk abimiz ve
Hulk. Hulk'ın takımı.
takım kadrosu geldi arkadaşlar. Bu videoda bir sürü güzel çıktı ama özellikle Vinicius Junior Top Master abi. Abi. Çok sevindim ya. Allah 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 Allah.
Çok güzel. Bugün böyle şeyler çıktı bak. Hakan Çalhanoğlu güzel. Bütün güzeller burada arkadaşlar. Bunların altında da var bir sürü falan. Yok, Messi.
Oo.
Messi de çok güzel.
Bu arada en iyisi buydu.
Ve burada bir sürü şu kadar şey çıktı. Bunlarla da takım yaparım. Arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Konuşan siz like atabilirsiniz. Sevmediyseniz dislike atın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Kapatamıyorum kamerayı.